Herkese merhabalar. Etrofil'e hoş geldiniz. Ben Havva Tatar. Bugün sizlerle birlikte erkekler için bere ve boyunluk öreceğiz. Boyunluğumuzun örgü modeli çok kolay, çok keyifli. Modelimizin 3 güzel yanı var. Örgümüzün ön yüzü, arka yüzü. Arka yüzünün deseni de çok güzel. Ön yüzünün de hem kolay hem çift taraflı. İki tarafını da kullanabilirsiniz. Ayrıca üçüncü güzelliğimiz ise Rio. Renkleri, renk geçişleri çok güzel. Örgü de zaten kendiliğinden bir desen oluşturuyor renk geçişleri. Böylelikle ortaya çok güzel bir desen ve model çıkıyor. Bu boyunluk ve bereyi sevdiklerinize, çocuklarınıza, eşlerinize muhakkak örmelisiniz. Ne duruyoruz? Hadi o zaman başlayalım. Boyunluk ve beremizi Rio ile ördük. Ebruli görünümü, modern, özenle seçilmiş uyumlu renk tonlarıyla örgülerinizde güzel bir sonuç yaratır. Renkler o kadar güzel ki basit düz örgü desenleriyle bile çok güzel sonuçlar elde edebilirsiniz. Örgüyü yeni öğreniyorsanız Rio tam da size göre. Kalınlığı, renk geçişleri örmeyi kolay ve eğlenceli hale getirir. Örgüleriniz çabucak biter. Hacimli, tok, düzgün, bükümlü bir iptir. Sağlam ve dayanıklıdır. Renkleri solmaz. Cildi tahriş etmeyen, rahat bir his veren, global tekstil standartlarına göre %100 birinci sınıf akrilikten ve organik sertifikalı boyalarla üretilmiştir. Bu nedenle ipliğin hem çocuklar hem de yetişkinler için kullanabilirsiniz. Hırkalar, kazaklar, atkı, bere, eldiven, çantaların yanı sıra heyecan verici ev aksesuarları, battaniyeler, yastık gibi daha birçok projenizde güvenle kullanabilirsiniz. Bakımı kolaydır, ütüleme yapmayınız. 30 derecede makinenizde yünlüler veya hassas giysiler programında yıkayabilirsiniz. Günlük kullanım için mükemmeldir. Bitmiş projelerin renkleri ve şekli yıkamadan etkilenmez. Bir yumak 100 gram 140 metredir. İçeriği %100 premium akrilik. Şiş numarası 7-8, tığ numarası ise 5-6 milimdir. Örerken kullandığımız malzemelerimiz. Rio boyunluk ve bere için toplamda 4 yumak kullandık. Renk numarası BC007 modeli uygularken kullandığımız ipliğimizin rengi ise SW043.
Şiş numaramız boyunluğu örerken 7 numara, bereyi örerken 6 numara şiş kullandık. Şimdi örmeye başlayalım. Boyunluğumuzu 50 ilmekle 140 santim örüyoruz. Bir defa da keserek bitiriyoruz. İki uçlarını dikerek birleştiriyoruz. Örgümüzün arka yüzü. Arka yüz daha güzel bence. Örgümüzün ön yüzü. İstediğiniz yüzü kullanabilirsiniz. Modelimizin uygulamasını daha az sayıda ilmekle yapacağız. 12 ilmekle başlayıp modelimizi öreceğiz. Hadi başlayalım. 12 tane ilmek atıyorum. İlmeklerimi attım. İpliğimi örgümün arka yüzüne alıyorum. Şişimi alıyorum. İlk ilmeğimi örüyorum. İlk sıramızda modelimizi uygulayarak öreceğiz. İlk ilmeğimi örüyorum. Örgümün başlangıcı olduğu için ilk ilmeğimi, kenar ilmeğimi ördüm. Sonraki sıralarda kenar ilmeğini örmeden şişimi alacağım. Şişime iplik doluyorum. Bu şekilde şişimi ilmeklerin içinden geçiriyorum iki tanesini. İplikten alıyorum, parmağımdan gelen iplikten ikisinin içinden çıkarıyorum. Bu şekilde iki ilmeği birlikte örüyorum. Şişime ip doluyorum. Dolayarak arttırma yapıyorum. İki ilmeği birlikte örüyorum. Şişime ip doluyorum. İki ilmeği birlikte örüyorum. Modelimi uygularken düz örgü örerek uyguluyorum. Son ilmeğimiz kaldı. Başta kenar ilmeğini ördük, arttırdık, kestik, arttırdık, kestik. Bu şekilde ördük. Sonuna geldik. Burada kesme işlemi olmadığı için şişimize ip dolayarak arttırma işlemi yapmıyoruz. Sonunda arttırma yaparsak ilmeklerimiz çoğalır, yanlamasına genişleyerek gider. O yüzden sıramızın sonunda bu şekilde arttırma yapmıyoruz. Son ilmeğimizi örüyoruz. Sıramızın başında arttırma işlemi yapıyoruz. Sonunda yapmıyoruz. İpliğim örgümün ön tarafında, ilk ilmeğimi örmeden alıyorum. Uygulamamızı ters örgü örerek uyguluyoruz modelimizi. Şişime ip dolayacağım. Örgünün ön yüzünde şişime bu şekilde ip dolamıştım. Arka yüzünde şişimi buradan alttan, ipin altından geçirerek ip doluyorum. Bir önceki sıra ördüğüm ilmekle doladığım ipliği birlikte örüyorum ikisini. Ters örgüyle. Şişime ip doluyorum.
İki ilmeği birlikte örüyorum. Şişime ip doluyorum. Doladığım iplikle ilmeğimi birlikte ters örgüyle örüyorum. Doluyorum. İkisini birlikte örüyorum. Son ilmeğimiz kaldı. Arttırma yapmıyoruz. Son ilmeğimizi de örüyoruz. Örgümün ön yüzü. İlmeği örmeden alıyorum. Şişime ip doluyorum. Bu sefer yukarıdan. Arka yüzünde aşağıdan, ön yüzünde şişimi yukarıdan bu şekilde ipi doluyorum. İlmekle doladığım ipliği birlikte örüyorum. Doluyorum. Dolamayla ilmeği birlikte örüyorum. Çok kolay, çabuk ilerleyen keyifli bir örgü modeli. Sıkılmadan öreceksiniz. Son ilmeğimi de örüyorum. Burada arttırma yapmıyorum. Örgümüzün arka yüzünde her sıra ters örgüyle modeli uygulayarak örüyoruz. İlk ilmeğimizi örmeden alıyoruz. Ondan sonra şişimize ipi dolayıp iki ilmeği birlikte örüyoruz. Şişimize ip doluyoruz. İki ilmeği birlikte örüyoruz. Örgümüzün arka yüzünden her sıra bu şekilde tekrar ederek örüyoruz. Son ilmeğimizi örüyoruz. Örgümüzün ön yüzünde de yine her sıra aynı şekilde örüyoruz. İlk ilmeğimizi örmeden alıyoruz. Şişimize ipimizi doluyoruz. İki ilmeği birlikte örüyoruz. Düz örgü örerek modelimizi uyguluyoruz. Her sıra aynı şekilde örüyoruz. Şişimize ipliğimizi doluyoruz. İlmekle doladığımız ipliği birlikte örüyoruz. Şişimize ip dolayıp iki ilmeği birlikte örüyoruz. Örgümüzün ön yüzünde her sıra aynı şekilde örüyoruz. Arka sırada da yine her sıra aynı şekilde örerek devam ediyoruz. Örgümüzün boyu 140 santim olduğunda bir defada keserek bitiriyoruz. Ben kesme işlemini tığla yapıyorum. Daha kolay geliyor bana. İlk ilmeğimi bu şekilde örüyorum tığımla. Sonraki ilmeğin içinden tığımı geçiriyorum. İplik alıp çıkarıyorum. İlk ilmeğin içinden geçiriyorum. Bu şekilde kesme işlemimi yapıyorum.
Boyunluğumuzun örgü desenini örmeyi öğrendik. Şimdi beremize geçebiliriz. Beremizi öreceğiz. Beremizi 100 ilmekle başlıyoruz. 19 santim 1+1 lastik örüp sonrasında tepesini oluşturmak için kesme işlemleri yapıyoruz. Beremizin başlangıcını tekstil tipi lastik örgüyle başladık. 1+1 lastik örgülerin başlangıcını bu şekilde yapıyorum. Hem görüntüsü hem de esnekliği daha güzel. O yüzden tercihim bu. Lastik başlangıcımızın püf noktası var. Örgüde kullandığımız şiş numarası 6. Lastik başlangıcını 5 ile yapıyoruz. Bir numara düşük şişle yapıyoruz. İlmeklerimizi atıyoruz. 2 sıra örüyoruz. Ondan sonra 6 numara şişle örmeye devam ediyoruz. Şişimi alıyorum. İpliğimi atıyorum. Bu şekilde alıyorum. Doluyorum şişimi bir defa. Sonrasında buradan işaret parmağımdaki ipliğin altından şişimi geçiriyorum. Baş parmağımdaki ipliği buradan bu şekilde üstünden ipliğin şişimi geçiriyorum. Tekrar aynı ipliğin altından geri çıkarıyorum. Bu şekilde ilmek atmış oluyorum. İkinci ilmeğimi bir sonrakini baş parmağımdaki ipliğin altından geçiriyorum şişimi. İşaret parmağımdaki ipliğe şişimi üst taraftan dolayıp bu şekilde aynı yerden baş parmağımdaki ipliğin altından geçirerek ilmeğimi atıyorum. Bir defasında işaret parmağımdaki ipliğin altından şişimi geçiriyorum. Baş parmağımdaki iplikten şişimi dolayarak alıp aynı yerden çıkarıyorum. Bir sonrakini baş parmağımdaki ipliğin altından şişimi geçiriyorum. İşaret parmağımdaki iplikten şişimi dolayıp alıp tekrar aynı yerden çıkarıyorum. Bu şekilde ilmek atıyorum. İlmeklerimi attım. Bu ilmek atma şeklinde bu uç kısmını bağlamamız gerekiyor. Yoksa ilmekler açılıyor, dağılıyor. İpliğimi bağlıyorum. İlmeklerimi attım, örmeye başlıyorum.
İlmeklerim sıralı diziliyor, ters ve düz olarak. İlk ilmeğim düz ilmek, düz olarak örüyorum. İkinci ilmeğim ters ilmek, ters ilmekleri örmeden şişime alıyorum. İplik ön tarafa geçiriyorum. İpliği bu tarafta örmeden alıyorum. İplik örgümün arka tarafına bir ilmek düz örgü örüyorum. İpliği örgümün ön tarafına alıyorum. İlmeği örmeden şişime alıyorum. Bir ilmek düz örgü, düzler belli bu şekilde. Ters ilmekler belli. Ters ilmekleri örmeden alıyorum. İplik örgümün ön tarafında örmeden diğer şişime alıyorum. Bir ilmek düz örgü örüyorum. Bir ilmek örmeden şişime alıyorum. İplik arka tarafta, bir ilmek düz örgü. İplik ön tarafta, şişime örmeden ilmeğimi alıyorum. Bir ilmek düz örgü, ters ilmekleri örmeden şişime alıyorum. Son ilmeğimi de örüyorum. İlk ilmeğimi örmeden alıyorum. Sonraki ilmek ters ilmek. İpliğimi örgümün ön tarafına alıyorum. İlmeği örmeden şişime geçiriyorum. Bir ilmek düz örgü, ters ilmekleri örmeden şişime geçiriyorum. Bir ilmek düz örgü, iplik örgünün ön tarafında, ilmeği örmeden diğer şişime alıyorum. Son ilmeğimi örüyorum. Bu şekilde iki sıra örmüş oldum. Şimdi beremi öreceğim şişime geçiyorum. 1+1 lastik örgü zaten. Lastik örgü hem modeli uyguladık hem başlangıcını. İlk ilmeğimi örmeden şişime alıyorum. Bir ilmek ters örgü, bir ilmek düz örgü. Bir ilmek ters örgü, bir ilmek düz örgü. Bu şekilde sıramın sonuna kadar tekrar ederek örüyorum.
Bundan sonraki sıraları kalın şişimle örmeye devam ediyorum. İlk ilmeğimi örmeden şişime alıyorum. Sonraki ilmekleri ters ilmekleri ters, ipliğimi örgümün ön tarafına aldım. Bir ilmek ters örgü ördüm. Düz ilmekleri düz örgü olarak örüyorum. Bir ilmek ters, bir ilmek düz. Örgümün ön yüzünde de arka yüzünde de aynı şekilde örüyorum. Ters ilmekleri ters örgü, düz ilmekleri düz örgü. Lastiğimizin başlangıcını da 1+1 lastik örgüyü de öğrendik. 100 ilmekle başlayıp 19 santim oluncaya kadar örüyoruz. 100 ilmekle 19 santim ördüm. Şimdi tepesini oluşturacağım. İlk ilmeğimi örmeden alıyorum. İkinci ilmeğimi ters örgü ters örgü olarak örüyorum. Düz ilmekte iki ilmeği birlikte örerek kesiyorum. 8 ilmek örüyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Tersleri ters, düzleri düz olarak örüyorum. Sonra iki ilmeği birlikte örerek kesiyorum. Sıramın sonuna kadar 8 ilmek örüyorum. 2 ilmeği birlikte örerek kesiyorum. Aynı şekilde tekrar ederek sıramın sonuna kadar örüyorum. Sıramın sonuna geldim. 8 ilmek ördüm. 2 ilmeği birlikte örerek kestim. Sonrasında düz ilmekleri düz, ters ilmekleri ters olarak örüyorum. Kesme işleminden sonra 2, 3, 4, 5, 6 tane de ilmeğim kalıyor burada. Örgümün arka yüzüne geçiyorum. Örgümüzün arka yüzünden ön yüzü, arka yüzü zaten aynı örülüyor ama kesme işleminde ön ve arka olarak ayırıyoruz. Örgümüzün arka yüzünden kesme işlemi yapmıyoruz. Her sıra ters ilmekleri ters, düz ilmekleri düz olarak örüyoruz. Örgümüzün ön yüzüne geldik. İlk ilmeğimizi örmeden alıyoruz. Sonra ikinci ilmeğimizi örüyoruz. Örgümüzün başlangıcında her sıra bir kenar ilmeğimizi örmeden alıyoruz. Bir ilmek örüyoruz. Sonrasında kesme işlemi yapıyoruz.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ilmek örüyorum. Bir önceki sıra 8 ilmek ördük, bir kestik. Bu sıra 7 ilmek örüyoruz, bir kesiyoruz şeklinde tekrar ederek sıramızın sonuna kadar örüyoruz. Ön yüzündeyim yine. İlk ilmeğimi örmeden alıyorum. İkinci ilmeğimi örüyorum. İki ilmeği birlikte örerek kesiyorum. Sonrasında sıramın sonuna kadar 6 ilmek örüp 2 ilmeği birlikte örerek kesiyorum şeklinde tekrar ederek örüyorum. Ön yüzüne geldik yine. Kesme yerlerimiz bu şekilde belli. Yine ilk ilmeğimi örmeden alıyorum. İkinci ilmeğimi örüyorum. Sonra iki ilmeği birlikte örerek kesiyorum. Sonrasında 1, 2, 3, 4, 5. 5 ilmek örüyorum. Sonra iki ilmeği birlikte örerek kesiyorum. Sıramın sonuna kadar 5 ilmek örüp 2 ilmeği birlikte örerek kesiyorum şeklinde tekrar ederek örüyorum. Örgümüzün arka yüzünden yine ördük. Ön yüzüne geldik. İlk ilmeğimi örmeden alıyorum. İkinci ilmeğimi ters örüyorum. 2 ilmeği birlikte örerek kesiyorum. Sonrasında sıramın sonuna kadar 1, 2, 3, 4 ilmek örüyorum. 2 ilmeği birlikte örerek kesiyorum. Örgümüzün ön yüzündeyiz yine. İlk ilmeğimi örmeden alıyorum. İkinci ilmeğimi ters, sonra 2 ilmek birlikte örerek kesiyorum. Sonrasında 1, 2, 3 tane ilmek örüyorum. 2 ilmeği birlikte örerek kesiyorum. Sıramın sonuna kadar 3 ilmek örüp 2 ilmeği birlikte kesiyorum şeklinde tekrar ederek örüyorum. Örgümüzün ön yüzüne geldik. İlk ilmeğimi örmeden alıyorum. İkincisini ters örgü, sonra 2 ilmeği birlikte örerek kesiyorum. Sonrasında 1, 2 ilmeğimi örüyorum. 2 ilmeği birlikte örerek kesiyorum. Sıramın sonuna kadar 2 ilmek örüyorum. 2 ilmeği birlikte örerek kesiyorum şeklinde tekrar ederek örüyorum. Örgümüzün ön yüzüne geldik. Bu sıramız son sıramız. İlmeği örmeden alıyorum. Ters örüyorum. 2 ilmeği birlikte örerek kesiyorum. 1 ilmek örüyorum. 2 ilmeği birlikte örerek kesiyorum. Sıramın sonuna kadar aynı şekilde tekrar ederek örüyorum.
Beremizi ördük. Örme işlemi bitti. Şişteki ilmeklerimi tığıma geçiriyorum. Tığıma ipi doluyorum. Şuradan ip geliyor. İlmeklerin içinden çekerek çıkarıyorum. İpimi çekerek tepesini sıkıştırıyorum. 1, 2 defa zincir çekiyorum. Tepesini sağlamlaştırıyorum ve kesiyorum. Beremizi bitirdik. Arkasını çeviriyorum. Yan tarafından dikerek birleştiriyorum. Dikme işlemini tığla yapıyorum. Örgülerimi ben tığla dikiyorum. Hem daha rahat, esneme payı da oluyor. Dikmesi de kolay. Hata olduğunda sökmesi de kolay. Beremizi de ördük, bitirdik. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.